Aslında kendimi yeniden tasarlama şansı diye düşünebiliriz ama ben yaşadıklarımdan yola çıkarak, yaşadığım olaylardan yola çıkarak bunu size farklı şekilde anlatmayı düşünüyorum.
Tabii ki buyurun abi.
Anlatabilirim. Şimdi biliyorsunuz gündem korona, aşı ve bunun üzerine hiç konuşulmayan beslenme, diyabet. Bunlar iç içe konular ve üzerimizde tahakküm kurulmaya çalışılan konular. Ama insanlarımız bunu artık belli bir açıdan bakarak, yönlendirmeyle, at gözüyle bakarak olayları değerlendirme noktasından uzaklaşmışlar. Şimdi başıma gelen bir olayı anlatacağım ben size. Güler misiniz, ağlar mısınız, ondan ders mi çıkartırsınız? Ee, yaklaşık işte Kurban Bayramı'nda ben bir yerlere ziyarete gittim. Ee, ondan sonra döndüm kaldığım yere. Ee, ben burada geçici bir abimiz dediğim abimin yanında kalıyorum. Geçiciyim. Ee, yani sokak adamı da diyebilirsiniz. Onun yanında da kalıyor diyebilirsiniz. Şimdi döndükten üç döndükten bir gün sonra e, hatta o gün o gün o gün arandım telefonla. E, işte Sağlık Bakanlığı'ndan mı nereden tam bilemiyorum. Bana dediler ki işte git seyahat ettiğiniz otobüste koronalı biri var. Onu tespit ettik. İsmini verdiler. İsmi aklımda değil. Ee, ona binaen sen de temaslısın dediler. İyi dedim. Ne yapacağız? E, karantina altında kalman gerekiyor dediler. E, bunun üzerine ben de dedim ki ben burada geçiciyim. Yani ben burada misafirim. Sokakta kalıyormuş gibi kabul edin. Bazen de sokakta kaldığımda oluyor hakikaten. Şimdi dedim siz eğer evde karantina altına alırsanız ben burada beslenme ihtiyacımı karşılayamam. Yazık yani buradaki insanların ne suçu günahı var? Bana bakmak zorunda değiller ki. Ben dedim sizden özellikle rica ediyorum. Karantina yurtlarında kalmak istiyorum dedim. Sonra yok beyefendi o imkanımız yok bilmem ne bir yerlere soralım. O tekrar telefonlar geliyor onlara söylüyorum. Tekrar telefon geliyor onlara söylüyorum. Anlatıyorum derdimi. Sonuçta böyle kulaktan kulağa öyle şeyler yayılmış ki beni e, dört beş tane kurum peş sıra aradı ve hiç o gelmedikleri Döşeme Mahallesi'ne polisine kadar geldi. Ee, yani ben bir vaka oldum. Kaçak vaka mı oldum? İşte e, garajda mı kalıyormuşum? Bilmem nerede mi kalıyormuşum? Ee, Bir yerde bilgilendirme için de aradılar bir ara. Dediler ki e, hangi kurum bilemiyorum. E, yüz on iki ile irtibatlı zannedersem. O kurumdan dediler ki beyefendi dediler biz sizin talebinizi kabul ettirdik iki üç saat geçtikten sonra. Biz dediler vali yardımcısıyla görüştük. Sen dediler buradaki karantina yurdu. Ee, neydi o? Kutlulamare karantina yurdu. Orada kalacaksın. İşte on dört günlük sürede e, senin on on iki günlük süren var. Orada kalacaksın. Dediler biz seni almaya geleceğiz. O ara bir baktım. Filyasyon ekibi geliyor. Polis geliyor. Polis diyor kapıya tak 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 vuruyor. Ondan sonra bana diyor ki dışarı çıkamazsın diyor. Ya dedim ne diyorsunuz siz? Ben dedim konuştum. Yani o dedim sağlık ekibi gelecek. Sağlık ekibi gelecek beni alacak. Ondan sonra yok dediler. Böyle bir kanun yok bilmem ne yok. Ya kardeşim dedim vali yardımcısına kadar gitti konu görüşüldü. Benim burada kalma imkanım yok. Onu, onlar alacaklar. O ara telefon ettim. Dedim polis böyle böyle söylüyor. Yok dediler. Öyle bir şey yok. Biz seni alacağız. Yani orada o gün ana baba günü. Oradaki insanları görsen, bakışlarını görsen yani o insanlar da şaşırdı. Ne oluyor? Yani öyle bir şey görmemişler. Tek kişi için Adana ayağa kalkıyor. Bir de kulaktan kulağa kurumlar arasında şey var. Yani güler misin, ağlar mısın? Ee, o mesele çok garip oldu. Sonra neyse polis dışarıda bekledi. O ambulans geldi, beni aldı. Karantina yurduna götürdü. Şimdi karantina yurduna girdik. Ee, ben Allah'a şükür şimdiye kadar ilaç kullanmadım. Bundan sonra da kullanmayacağım. O sözü de kendi kendime verdim. Allah izin verirse tabii. O konuda yani ilacın ben zehir olduğunu düşünüyorum. Onun için hayatta ne tansiyondur, ne işte yüksek tansiyondur, ne başka bir hastalıktır. Hiçbirinin hapını kullanmadım. Bundan sonra da kullanmayacağım ama kendi kendime özellikle yaptığım beslenme sistemiyle de bunu sağladığıma inanıyorum. Gittim neyse e, ve bu koronada yıllardan beri var. Yani e, olmayan bir şey değil. Yıllık grip vakaları içinde sekiz ile on üç arasında, yüzde sekiz ile on üç arasında etki gösteren bir vaka. Yani vücut ne kadar otoimmün sistemini geliştirirse e, diğer şeylerle mücadeleyi bırakıp da onlarla mücadele etmezse, e, dışarıdan verilen bazı şeyleri kesersek, onlarla mücadele etmezse koronayla direkt mücadele edebiliyor. Griple direkt mücadele edebiliyor. Ben bu sistemi de bildiğim için ve beslenme sistemini de ona göre yaptığım için ben kendimden güvenliyim. Sadece diyorum ki benim D vitaminimin, vitaminimin eksik olmasın. Güneş. Ben saat on bir ile bir arasında burada gezerim.
Çıplak ayakla gezerim. Bazen deli derler. Önemli değil. Ama insanların düşündükleri değil, benim hissettiğim, benim aldığım şeyler önemli. Ondan sonra yani D vitamini bu işin en büyük düşmanı ve ilacı. Şimdi e, beni yukarı çıkardılar tek kişilik bir oda. Sonra ben indim, dedim ki arkadaşlar ben dedim şimdiye kadar ilaç kullanmadım. Bundan sonra da kullanmayı düşünmüyorum. Benim ilacım dedim tek güneş, D vitamini. Lütfen dedim bunu bana sağlayın. Ben saat on bir ile bir arasında çıkacağım. Öyle bir gürültü koptu ki vay dediler sen nasıl çıkarsın bilmem ne falan filan. Beni odaya tekrar gönderdiler. Çocuklar, yani bu bir memur zihniyeti. Ben buna sinir oluyorum. Zaten bütün memurlarımızda aynı zihniyet var. Bir işi hakkım derken affedersiniz bir laf vardır. Ona çeviriyorlar. Yani kendinde olmayan bir yetki veya o an inisiyatif kullanması gereken bir yetkiyi bambaşka şekilde alıyor ve bunu diyor ki ha, yasak mı? Ben bu adamı içeri hapsetmek durumundayım. Kendince kafasında onu kuruyor. Benim bir defa en çok eleştirdiğim nokta bu. Sonra ne oldu biliyor musunuz çocuklar? Yarım saat geçti geçmedi. Kapımda tak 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 tak. Polis ve UMKE. Ha dediler. Dışarı çıkarsan biz senin hakkında soruşturma açacağız. Biz seni dediler gerekirse hapse attırırız. Dışarı çıkmayacaksın. Şimdi ben diyorum ki benim ilacım güneş. Onlara da sakin sakin anlattım. Yani benim güneşimi nasıl engellersiniz? Bu Allah'ın verdiği güneş. Ve benim ilaç hakkım yok mu? Bak ben sizden ne ilaç istedim ne bir şey. Kullanmıyorum da. Siz de getirmediniz. Her gün geliyorsunuz. Geldiler hakikaten de. otuz altı iki, otuz altı yedi. Yani bu şekilde. Şimdi bu iş gülünecek mi ağlanacak bir şey mi? Sizin kendinizin başına gelse siz ne dersiniz? Ben onu merak ediyorum. Diyorum ki benim ilacım güneş, D vitamini, başka ilacım yok. Lütfen dedim onu engellemeyin. Yarım saat geçti geçmedi. Polis de UMKE karşımda. Yani bu işin mantığını bana izah eder misiniz? Değiştirmek istersem yani ben kendimde değil, sistemde bir sürü şey görüyorum. Onları değiştirmek isterim. Kendimde de tabii değiştirmek istediğim bir sürü şey var. Ben o konuda hep araştırıyorum. Şöyle olmalıyım, böyle olmalıyım diye düşünüyorum. Değiştirmek istediğim şey mesela geçen sene ben ayağa kalkamaz durumdayken, artık hayatı bırakmışken dedim ne oluyoruz? Bir kendi kendime sorguladım. Belli şeylere başladım. Belli faaliyetler yaptım. Belli bir beslenme sistemi uyguladım. Yoklukta.
Ben şimdi çocuklar iki yüz liraya aylık kendime göre mükemmel besleniyorum ve vücudum fit. doksan beş kilodan yetmiş bir kiloya düştüm. Ondan hariç yani yaşama bakışım değişti zaten. Yani o sizin dediğiniz hayaller değiştirmek isteseydiniz zaten ben bir senedir değiştiriyorum. O kurduğum hayalin peşinde gidiyorum. Bir senedir kendime, hatta yani düşünce yapım bile şu an düşünmediğim bir sürü şeyi düşünüyorum. Aynı anda tasarlıyorum ve bir yerlere de sunuyorum. Yani bundan ötesi var mı? Bilmiyorum ama e, şimdi insan kendine beslenme yoluyla, spor yoluyla, inanç yoluyla eğer kendine bir şeyler tasarlarsa bir şeylere ulaşıyor. Şimdi o gün yaptıkları çekimde, TikTok çekiminde ben bir hareket gösterdim. Yani bir milyon seviyesine kadar bir ulaştı. Şimdi o hareketi yapmak için belli aşamalardan geçmek lazım. Ee, yani eğer o hareketleri sen beslenmenle, spor düzeninle yapmazsan zaten yapamazsın. O anlamda hayallerimi gerçekleştirdim ve var olan hayallerim de var. Onlar da inşallah Allah'ın izniyle yakın zamanda aşama aşama gerçekleştireceğim. Ha bu konuda beslenme üzerinde durursak şu an bizim en büyük problemimiz korona değil. Koronadan ziyade bizim diyabet ve diyabetten ileri gelen dolaşım hastalıkları e, gibi içerideki e, akciğer hastalıkları, bilmem ne hastalıkları yüzde sekseni tetikleyen diyabet. Diyabet de beslenmeden tetiklenen bir şey. Siz bunu eğer engelleyen bir çalışma yaparsanız, bakanlığımıza sesleniyorum. Bunun üzerinde durursanız bu korona ile ilgili zaten vücut kendi direncini gösteriyor. Yani ne aşıya gerek var ne bir şeye gerek var. Aşı konusunda da söyleyeceğim şu. Ben o gün işte seyahat yasağı falan çıkacak diye e, söylendiğinde bir araştırmak istedim. Aşı ne olacak falan diye. Gittim burada bir hastaneye. Hastanede önümüze bir kağıt uzatıldı. Ben aşı olmadım, olmayacağım da. Ee, önüme bir kağıt uzatıldı. Kağıtta yazan şey şu. BioNTech firmasının yayınladığı bir kağıt ve hastaneye vermişler. Deniyor ki onda, biz diyorlar henüz çıkabilecek komplikasyonları tespit edemedik. Daha yeni bu aşı. Ne olacağını da bilmiyoruz. İkincisi diyorlar bu salgın koşullarında işte kişinin kendi iradesiyle olması gereken bir şey. Yani bizlere bırakıyor.
Ya, çoğunu da hep yasaklıyorlar, mecburi haline getiriyorlar bunu.
Ama şimdi ha, öyle diyor kağıtta ama. Ve ama bırakış nedeni de bakın ilginç. Biz diyorlar komplikasyonları henüz tespit edemedik. Yani kendince bir garanti göremiyor zaten.
İkincisi diyor ki insanlar kendi işte salgın koşullarında kendi iradeleriyle olacak. Üçüncü de diyor ki BioNTech firması çıkabilecek maddi ve manevi zararlardan sorumlu değildir diyor. Yani bu ne demek? Bu diyor ki sen intihar etmeye karar vermişsin arkadaş. Bu intiharın altına benim kimseden, bu işten kimsenin sorumlu olmadığına dair imza at demek bu. Başka bir şey değil. Yani bu işin sonu iki oldu, üç, dört, beş, altı konuşuluyor. Her altı ayda bir. Ee, bu işin sonu aynı uyuşturucudaki altın vuruşa dönecek. Overdose'a dönecek. Artık vücut isteyecek bunu. Çünkü vücut o stick proteinini kendisi yapamayacak.
Yani bizi ilacın bağımlısını yapacaklar diyor.
Bağımlısı yapacaklar ve vücut isteyecek bunu. E, altı ayda bir demeye başladılar zaten. Çünkü vücut belli bir yerden sonra direncini kaybedecek yine. Diyecek ki ha bu benim ihtiyacım. Ben bunu yapmak zorundayım. Ve sonuçta uyuşturucudaki olan o altın vuruşa kadar gideceğiz. Sonuçta da overdose ve ölüm biliyorsunuz. Altın vuruşun sonucu. Ben bunu nereden kıyaslıyorum? Ee, geçenlerde konuştuğum bir grup var. Orada uyuşturucu kullanan eroin bağımlısı, yani yirmi sene önce kullanmış. Ee, on sene kadar kullanmış. Diyor ki abi diyor, ben bunu diyor kullandığımda diyor, benim diyor çalışmam müthişti diyor. Ben diyor atlıyordum, zıplıyordum, akşama kadar hiç dayanmıyordu bana diyor. Ama diyor on sene sonra farkına vardım. Gittiğim yol yol değil diye düşündüm diyor. Bıraktım diyor kendi şeyimle, irademle. Şimdi ben insanlar arasında Adana'da da dolaşıyorum. Niye aşı yaptırıyorsunuz? Yaptırmamak mı lazım, yaptırmak mı lazım diye konuşurken boyacı geldi yanıma. Abi dedi, sen bilmiyorsun dedi. Benim dedi gazım arttı dedi. Bana bir de şöyle dürtüyor. Ne lan diyor dedim, ne gazı? Abi diyor performansım arttı benim diyor. Ne performansı dedim. Abi diyor işte biliyorsun diyor, yatak performansım diyor. Dedim sen altı ay, üç ay sonra göreceksin o şey tık olacak ve bu iş altın vuruşa kadar gidecek.
Diyorsunuz.
Şimdi e, çeşitli sistemler araştırdım. Kendimce de uyguladım. Kendi yokluk, yokluğum içinde bulduğum bir takım şeyler oldu. Onu kendime uyguladıktan sonra ha dedim. Ben dedim daha farklı bir sistem uygulamak zorundayım. Onun adına da kendi koyduğum yedi kaşık dokuz çekirdek, iki dirhem bir çekirdek beslenme ve yaşam sistemi dedim. Onu uygulayarak bugünlerimi Allah'a şükür görüyorum, sağlıyorum.